Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, duruma bakalım. Ne durumdayız? Önce Bitcoin'le başlayalım. Evet. Bu haftalık haftalık görünüm durağanlaştı bu arada, bunu söyleyebilirim. Günlük duruma bakalım. <clears throat> Arkadaşlar buraya çarp dönecek falan diye düşünüyor olabilirsiniz ama şöyle bir bakalım iyice. Yani buralardan dönecek diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama hala düşüşün bittiğinin onayı yok. Yani tamam, belki otuz sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz buralara kadar gelmemiş olabilirsiniz. Ama büyük ihtimalle buranın da altına düşeceğiz. Bakın tekrarlıyorum, R S I ellinin altında. Ani bir şekilde kafasını yukarı kaldırıp elliyi kırmazsa sorun büyük. Yani hala düşebilir. Aynı şekilde M A C D'de bir kesişim göremiyoruz. Dolayısıyla bunun hala düşeceğini düşünüyorum ben. Neyse, Bitcoin'deki yönümüz bu şekilde diyelim, bekleyelim. Diğerlerine bakalım. Şimdi düşüşü destekleyecek bir şey var mı başka? Dolar endeksine bakalım. <clears throat> Dolar endeksimiz yüz. Uf. Yani ben bu kadar olabileceğini bilmiyorum, tahmin etmemiştim. yüzün üzerinde kalıcı olabilirse, yüzün üzerinde kalıcı olabilirse, e, Bitcoin'deki düşüş daha da artacaktır. Çok daha fazla artacaktır. Yani doların fiyatının ne kadar yükseldiğini düşünün. Öyle düşünün artık. Dolar fiyatının yükselmesi demek. Türk lirası açısından bakmayacaksınız tabii. Dünya genelinde bahsediyoruz. Yani doların satın alacağı güç daha fazla, çok fazla. O anlama geliyor. Devam edelim.
Ee, evet, bu benim hep gösterdiğim grafik karmaşık bulunuyor. Ama burada basit bir şekilde alım bölgeleri ve satış bölgeleri var. <clears throat> Ee, en iyi alım bölgesinin burası olduğunu söylemiştik. Yine sanki o en iyi alım bölgesine doğru gidiyor gibiyiz. Yani şu yeşil çizgiye değmesini beklerim ben açıkçası. Ee, yine şu en iyi alım bölgesi kısmına bir iğne atmasını beklerim. Ee, o da otuz iki bin dolar civarı olacak sanıyorum. E, otuz iki diyorum, özür dilerim. otuz altı bin dolar civarı olacak sanıyorum. Emin olmamakla birlikte. otuz altı bin dolar civarında şuralarda bir iğne olacak. O bugün mü olur, yarın mı olur, birkaç gün daha sürer mi bilemiyorum. Ama bunun sürme ihtimali olduğunu söyleyebilirim. Ee, devam edelim. Burada total üç var. Yine aynı şekilde burası için de hazırladığım bir grafikti bu. Total üçte <clears throat> ilk satış konumundan en iyi satış konumuna ulaşılmış. Burada büyük bir satış olmuş. İlk satış konumuna tekrar geldik. Alım konumlarımız burası. Yani total üç dediğimiz Ethereum ve Bitcoin harici e, altcoin'lerin toplama alanı ya da toplanması zamanı buralar olabilir. Toplanma dönemi buralar olabilir. Ki zaten bakın bu e, o ilk büyük rally'nin olduğu dönem. Şuralardan da alabiliriz aslında. Şurası da şurası da güzel bir alım noktası olacak. Yani eğer yürüyecekse. Yani şu range'e göre düşünürsek tabii. Yani şu range'e göre düşüneceğiz. Yani bu tamamını göze almışım ben ama şuradan bir Fibonacci çekersek. Yani aslında Fibonacci çekmeye gerek yok da şöyle yaparsak, buranın da düzeltmesini alırsak o da şurası falan işte. Yani yaklaşık buralar. Buralardan yine bir alım gelebilir. Belki de gelmeli. Bilmiyorum. Ee, o da altı yüz otuz üç oluyor yaklaşık.
Buralardan bir alım olabilir. İşaretleyelim. Oraya da bir e, alarm kurmuşum gerçi altı yüz elli bire. Buralarda uygun. altı yüz elli bir daha uygun. Oradan bakalım. Yani buraya bir e, şey atarsa, ne diyorlar? İğne atarsa veya mum gelirse buralardan bir alış yapabiliriz. Evet. Yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Baktığımda hala düşüşün düşeceğini, düşüşün süreceğini söyleyebilirim. Şöyle tekrarlayalım, bir daha bakalım. Ama sanki yavaş yavaş yoruluyoruz yani düşüş konusunda. Belli de olmaz tabii. Yani bu birdenbire biraz daha da atabilir. Bunun altına bir şey de olabilir mi bilemiyorum. Ee, bunun altında bir kapan, yani bunun altına doğru da gidebiliriz gibi de geliyor açıkçası. Şu an şu bölge önemli bir destek. Bunun altına kapanmadığımız sürece burayı görmeyeceğiz. Ee, kırk bin beş yüz önemli bir destek seviyesi, direnç seviyesi. kırk bin beş yüz altında kapatmamamız lazım. Tekrarlayayım. kırk bin beş yüz altında kapatmamamız lazım. Ee, çünkü düşüş sürer. Ee, böyle söyleyecek başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.